Samsunspor maçını televizyondan seyreden öğrencilere, Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu ve futbolcu Yunus Emre Çift sürpriz yaptı. Spor Toto birinci Lig'in lideri Samsunspor, son olarak ligin iddialı takımlarından Boluspor'u deplasmanda beş bir lig skorla mağlup etti. on dört otuzda oynanan ve ders saatine denk gelen maçı Hasköy Cumhuriyet İlkokulu iki F sınıfı öğrencileri derste televizyondan seyretti. Samsunspor'un her golünde büyük sevinç yaşayan minik öğrencilerin bu anının fotoğrafı sosyal medyada yayımlandı. Sosyal medyadaki fotoğrafları gören Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu ile futbolcu Yunus Emre Çift okulu ziyaret etti. Öğrenciler tarafından büyük bir heyecan ve coşkuyla karşılanan Samsunspor kafilesi, daha sonra iki F sınıfına giderek öğrencilerle buluştu. Öğrencilerle tek tek selamlaşan Eroğlu ve Çift, üzerinde Samsunspor logosu bulunan pastayı kestikten sonra öğrencilerle sohbet etti.
Evet. Çok güzel bir sınıf. Kimi? Şimdi şunu söyleyeceğim. Gelecekte Samsunspor emin ellerde, Samsun şehri emin ellerde ve aidiyet duygusu çok değerli ve önemli. Eğer böyle yetişirlerse bu çocuklarımız gelecekte farklı mesleklerde olacaklar ama Samsunspor için büyüyecekler, oraya katkı sağlayacaklar ve e, bizim için de, bütün Türkiye için de kendi şehrin takımını tutmaları ve ait hissetmeleri çok çok değerli. Gerçekten çok mutlu oldum. Onlara buradan e, hocalarına çok teşekkür ederim. Maçta kazandık. Gerçekten e, zor bir deplasmandı, kazandık ama bu sınıfın mutluluğu, maçı seyretmesi bizi gerçekten çok duygulandırdı ve mutlu etti. E, eminim ki Samsun'da birçok okul böyle. E, bir daha söylüyorum, çocuklar geleceğimiz.
Biz çok mutluyuz. Samsunspor'la büyüyeceğiz. Biz mutlu oldum. Samsunspor en büyük.
Bu kadar, durun. Sabit kalın. Sabit kalın. Tamam, bitti bitti.